Merhabalar Yaşam Sevinci dostları. Bugün penceremizi dışarıya, sokağımızın o sessiz ama derin bakışı sakinlerini açıyoruz. Sokak hayvanları. Onlar bizim sadece komşumuz değil, vicdanımızın ve empati yeteneğimizin bu dünyadaki en büyük sınavı. Şehirlerin betonları arasında bir kap suyun, bir baş okşamanın yarattığı o büyük mucizeyi konuşacağız. Sorun değil, çözüm. Kısırlaştırma ve sahiplenme. Biliyoruz ki sahipsiz hayvanların durumu bazen karmaşık görünebiliyor. Ancak çözüm aslında çok net adımlardan geçiyor. Kısırlaştırma, aşılama ve yerinde yaşatma. Popülasyonu kontrol altına almak hem onların sağlığı hem de toplum huzuru için en insani yol. Ve tabii ki o meşhur sloganı unutmamalıyız. Satın alma, sahiplen. Barınaklarda bekleyen binlerce can sadece bir sıcak yuvanın ve güvenebilecekleri bir elin hayalini kuruyor. Gönüllülük. Sevgiyle kurulan köprüler. Peki, hepimiz evimize bir hayvan alabilir miyiz? Belki hayır. Ama hepimiz birer gönüllü olabiliriz. Mahallemizdeki besleme odaklarına destek olmak, yerel yönetimlerle iletişimde kalmak ya da bir hafta sonunu barınaktaki bir canı gezdirerek geçirmek. Gönüllülük kültürü yayıldıkça sokaklar korku değil, sevgi köprüleriyle doluyor. Unutmayın, bir canın hayatına dokunmak aslında kendi ruhunuzu iyileştirmektir. Vizyon. Birlikte yaşam mümkün. Hayalimizdeki şehir, her canlının güvende olduğu, çocukların hayvan sevgisiyle büyüdüğü ve kimsenin sahipsiz kalmadığı bir dünya. Birlikte yaşam vizyonu sadece hayvanları korumak değil, toplum olarak daha medeni ve merhametli bir seviyeye ulaşmaktır. Onlar bize doğanın emaneti. Bu emanete sahip çıkmak, yaşam sevincimizi çoğaltmanın en güzel yolu. Kapanış. Bugün bir kap mama, belki bir kap su ama en çok da sevgiyle kalın. Yaşam sevincinde bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.